Beyaz Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Abdurrahman Sezgi ve Buğra Arslan'la beraber yine sokaktayız, Mecidiyeköy'deyiz. Galatasaray'da yeniden başkan seçilen Dursun Özbek. Taraftarlara soracağız neler düşünüyorlar. Sizce başarılı olabilecek mi diyeceğiz. Bakalım cevapları ne olacak? Galatasaray'da yeniden Dursun Özbek dönemi. Neler düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Olur.
Bence Dursun Özbek başarılı olur.
Bence iyi oldu. Dursun Başkan zaten takımı bilen, dinamikleri bilen bir adaydı. Daha önceden de başkanlık yaptı ve başarılı oldu zamanında. Kurduğu yönetici kadrosu da güzel. Ben başarılı olacağını düşünüyorum.
Fatih Terim'le ilgili bir düşüncem var mı? Gelir mi sence?
Fatih Terim inşallah gelir. Biliyorsunuz İmparator. Tekrar Galatasaray'da 5. döneminde görmek isterim. Tabii ki de.
Taraftar bunu bekliyor yani.
Evet, bekliyor. Taraftar bunu çok bekliyor. İnşallah gelir.
Ya şimdi şöyle, ben aslen Beşiktaşlıyım. Ama Dursun Özbek'in önceki başkanlık yaptığı dönemde hatırlıyorum. Hani maddi olarak bence Galatasaray yardımcı olabilir. <laughs> Ama o zamanlar mesela Beyaz TV'de de bu konu olan manevi değer sıkıntısı vardı. Hatta Ahmet Çakar'ın bu 143 zafer olayları falan. <laughs> Hani bence Dursun Özbek maddi olarak katkı verdiği kadar Galatasaray'ın başına mesela Beşiktaş'ın başındaki bir Ahmet Nur Çebi gibi, ondan sonra Galatasaray'ın başındaki bir Burak Elmas gibi o ağırlığını koyamıyor bence. Ama yani maddi olarak destek verir. Ama bence Galatasaray'ın haklarını en iyi şekilde savunması lazım. Hani Ali Koç'un yaptığı gibi programlara çıkması lazım. Onun Fenerbahçe savunduğu gibi onun da Galatasaray savunması lazım. Bence bu başkanlık konusunda biraz da ağırlığını koyarsa başarılı olabilir.
Beyaz Futbol Ali Koç izledin mi?
İzledim. Rasim Ozan'la hep tartışmalar olmuştu. Hatta tekrar tekrar izledim onu. Bence kendini çok güzel ifade etti. Yani ben Beşiktaşlı olmama rağmen Ali Koç'un Fenerbahçe başındaki duruşunu çok beğeniyorum. Yani gerekirse Beşiktaş'ı savunuyor, gerekirse Fener'i savunuyor. Tamamen objektif bir bakış açısıyla savunuyor. Bence yani her başkanın da Ali Koç gibi farklı Beyaz TV'ye bence Beyaz TV'ye çıkması lazım. Kendini orada savunması gerekiyor.
Beyaz Futbol'da yani.
Aynen, beyaz futbolda.
Dursun Özbek tekrardan başkan seçildi. Ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi? Düşünceleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim. İlk önce Galatasaray camiasına hayırlı olsun. Ben Galatasaraylıyım zaten. Mecidiyeköy'ün ortasında konuşuyoruz şu an.
Evet.
Galatasaraylıların kalbi burada. Şu an bütün herkes beni izliyor. Ben Galatasaray'ın bu sene başarılı olacağına inanıyorum. Dursun Özbek başarılı olur bence.
Olur diyorsunuz. Fatih Terim'le ilgili bir düşünceniz var mı peki?
Ben Galatasaraylıyım. Öncelik bence Fatih Terim gitmemeliydi.
Geri getirmesini ister misiniz? Gelmesini ister misiniz yani?
Her şeyden çok Fatih Terim'in gelmesini isterim. Bırak Dursun Özbek başkanımızı, Fatih Terim'in geri gelmesini isterim.
Vallahi ben Fenerbahçe taraftarıyım. Ama Galatasaray da kardeş takımı. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Çünkü Dursun Özbek iyi bir başkan. Ya yeni seçilmesine rağmen adam birçok transferi gündeme getirdi. İnşallah hayırlı olur.
Galatasaray'da Dursun Özbek dönemi ikinci kez başkanlığa seçildi. Neler düşünüyorsunuz?
İkinci kez geldiği için mutluyuz. Fatih Terim de gelirse başarılı olacağına inanabiliyorum yani.
Sizin düşünceleriniz neler?
Bence de Fatih Terim geri gelmeli.
Gelmeli diyorsun.
Evet.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Siz?
Bana kalırsa Galatasaray'ın çok büyük başarısı olamayacak Dursun Özbek'le. En büyük Beşiktaş.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaray geri geldiği için yani ben bir şey düşünmüyorum. Çünkü Galatasaraylılar ama Fenerbahçe şampiyon olacak Jorge Jesus.
Bu sezon Fenerbahçe alır diyorsun.
Evet.
Sinan Engin'e selamlar bu arada.
Vallahi Dursun Özbek'e güveniyoruz ama Fatih Terim'i getirirse daha iyi olur.
Dominik Torrent artık.
O hikaye ya, ondan bir şey olmaz.
Ben başarılı olacağını düşünüyorum abi. Öyle yani, hayırlısı olsun.
Dominik Torrent'le sizce devam etmeli mi?
Bence etmemeli ya.
Galatasaray'da yeniden Dursun Özbek dönemi, neler düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Galatasaray öncelikle Sayın Başkanımızı, Dursun Başkanımızı tebrik ediyorum. Bence güzel camiamıza yeni transferler katacak ve başarılı genç oyuncularımızı görebileceğini düşünüyorum. Başkanımıza da şöyle bir önerim, bence bir Fatih Başkan'ı geri getirsin. Çünkü Galatasaray'la özdeşleşmiş iki isim Fatih Terim ve Dursun Özbek, bence harika bir seçim. Hani halkımızı ve taraftarımızı tebrik ediyorum. Güzel bir seçim yapmışlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bütün Galatasaraylılara kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Galatasaray'da yeniden Dursun Özbek dönemi, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben Fenerbahçeliyim. Bu sene Fenerbahçe şampiyon olacak. Tek dediğim bu.
Dursun Özbek sizce başarılı olabilecek mi?
Zor. Zor. Çünkü ipin ucunu hep kaçırıyorlar. Büyük paralar ödüyorlar. Onun için başarılı olma şansları yoktur. Gelirleri de kısıtlı. Bu kadar yani.
Galatasaray'da yeniden Dursun Özbek dönemi, neler düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olabilecek mi?
Bence bu sezondan daha kötü olacak.
Bu sezondan daha kötü olacak diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Galatasaray'da yeniden Dursun Özbek dönemi, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi şeyler düşünüyorum çünkü Burak Elmas hiç beklediğim gibi olmadı. Gençtir dedik, güzel bir yol açar dedik ama bu işlerde demek ki tecrübe daha önemli. Dursun Bey zaten daha önce başarılı olmuş bir başkandı. Yine başarılı olacağını düşünüyorum.
Dominik Torrent bizim hocamız dedi hala. Neler düşünüyorsunuz bu hakkında?
Ya şu anda herhalde onlar güzel bir şekilde ayrılmak için, tazminat vermek için belki de güzel bir yol tutmaya çalışıyor. Yani o bizim hocamız zaten olamaz. Zaten şu anda bu sene daha doğrusu onun yerine başka bir hoca olsa kesin, kesin UEFA'yı alırdık yani.
Tanımıyor, takımı tanımıyor, oyuncuları tanımıyor, Türkiye'yi tanımıyor. Yani onunla olmaz bu işler.
Sizce kim gelmeli?
Bence yeni bir hoca olsun. Artık Fatih Terim'in de devri bitti. Okan Buruk olabilir mesela. Onun dışında yabancı iyi bir hoca olabilir, Mancini olabilir. Ama ben isterim ki bir Türk hoca gelsin. Okan Hoca gelsin. O da iyi bir hoca sonuçta.
Öncelikle çok mutluyuz Dursun Başkan'ın seçildiği için. Çünkü Dursun Başkan gerçekçi projelerle geldi. Dursun Başkan taşı elinin altına koydu. Hem maddi yönden hem daha önceki tecrübesinden dolayı hem de takıma daha çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bir de projelerine gerçekten inanıyorum. Çünkü ilk geldiğinde o projeleri gerçekleştiremedi. Ama bu sefer Erden Timur gibi bir gayrimenkul gücü olan, deneyimi olan bir adamla birleştiğini görünce daha da çok inanmaya başladım. Ayrıca takıma sportif anlamdan çok büyük katkılar yapacağını düşünüyorum. Çünkü takımın eksiklerini Erden Timur olsun, diğer profesyoneller olsun, sportif AŞ'de çok başarılı olacağını düşünüyorum. Bence bu sene birkaç nokta transferle Berkan ve Taylan'dan bizi kurtarırsa başkan, ayrıca bunu özellikle belirtmek istiyorum. Eğer bu adımları gerçekten atabilirse çok başarılı olacağına inanıyorum. Ben Dursun Başkan'dan çok büyük ümitlerim var, ümitliyim bayağı.
Teknik direktör olarak bir düşünceniz var mı?
Teknik direktör olarak şu anda ülkeye son yapılan teknik direktörler transferinden sonra çıta bayağı yükseldi. Jorge Jesus olsun, Andrea Pirlo olsun. Yani bizim de böyle ses getirebilecek ama sadece paraya değil de gerçekten başarıya biraz da aç, çok genç, yani çok böyle ultra teknik direktör değil de örnek veriyorum bir Simeone tarzında o tarz bir teknik direktör yakalamamız gerekiyor.
Okan Buruk.
Okan Buruk'a da sıcak bakıyorum. Okan Buruk eğer gerçekten desteklenirse, eğer Okan Buruk'a gerçekten destek verilirse takımı çok iyi seviyeye çıkartacağını düşünüyorum. Okan Buruk çok donanımlı bir adam.
Taraftarlar arasında bölünme de var. Taraftarlar arasında Fatih Terim diyorlar.
Fatih Terim'i şahsen istemiyorum. Çünkü neden? Fatih Terim çünkü artık yoruldu. Miadını doldurdu. Oyuncular üstünde otoritesini koruyamıyor. Sadece anlık tepkimeyle mesela 3 maç üst üste yeniliyor. Ben onu hissediyorum. Oyunculara bağırdığını, diğer maç çıta yükseltiyor, daha sonra yine düşüş. Yani sadece maç maç gidiyoruz. Ama Fatih Terim'deki grafik şöyle gitmiyor. Grafik böyle gidiyor. 3 maç yeniliyoruz. Böyle oluyor, böyle oluyor. İnişli, çok inişli çıkışlı.
Dövmeniz dikkatimi çekti de gösterebilir misiniz yani?
Tabii. Şöyle. Ben çok koyu bir Galatasaraylıyım. Yani hayatta neyi silemeyeceğimi düşündüm. Bu hayatımdan neden vazgeçemeyeceğimi. Galatasaray'dan, ülkemden ve atamdan vazgeçemeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden bu dövme benim için çok anlamlı.
Vallahi bence başarılı olamaz. Çünkü daha önceki gelenleri de gördük. Galatasaray'a Fatih Terim de gelse artık Galatasaray dikiş tutmaz. Başkanımızın dediği gibi
Hangi takımlısınız bu arada?
Fenerbahçeliyim. Başkanımızın dediği gibi bu sene yine Cumhuriyetimizin 100. yılında yine biz şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Fenerbahçe.
Başkanımız evet başkanımız öyle dedi. Biz olacağız.
Zaten Dursun Özbek'in başkan olmasını istiyordum. Başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü Galatasaray'ın kanında var başarılı olmak. Kolay gelsin gençler.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
%100 başarılı diyorum.
Başarılı olacak diyorsun.
Galatasaray için, camiası için muhtemelen başarıları getirmesini düşünüyorum yani.
İlk başkan Burak Elmas'tı, geldi. Güzel fikirleri vardı. Güzel takıma karşı iyi yönetici düşünceleri vardı ama olmadı. Umarım Dursun Özbek geldiği zaman Galatasaray için hayırlı olur. Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak söylüyorum. İyiliklerini düşünürüm yani. Çünkü Galatasaray'ın yeri hiçbir şekilde aşağılarda değil.
Reis sen Beşiktaşlısın.
Bence
Nasıl Galatasaray'ı öyle şey yapıyorsunuz? Kardeş takım mısınız? Ne ya başındayken ne yaptı, şimdi ne yapacak? Hele bir onu düşünsene.
biz düşünürüz ya. Biz şerefli takımız.
Ali Koç 5 yıldır başkan. Hiçbir başarımız yok. Yine de göndermedik. Galatasaray 3-4 aydır öyle bir şey olmuş, hemen gönderdiler adamı.
Ali Koç'u göndermenize Ali Koç'u istifa diye bağırmıyor muydunuz 40 bin taraftar?
İstifa istifa ama normalde adam yani bütün Fener'in yükünü taşıyor. Yani sen Beşiktaşlısın, Galatasaray niye şu an Galatasaray'ı niye sen şey yapıyorsun ki?
Ben şahsen bir dakika. Bir şey Ali Koç'u da şahsen bir dakika bir şey söyleyeyim.
Sen Galatasaray şu anda yani sen Beşiktaşlısın, Galatasaray'ı konuşuyorsun.
Ali Koç'u şahsen de tamam, Ali Koç'u da tamam, ben
Sen takımını konuş kardeşim. Serdar başındayken ne yaptı, şimdi ne yapacak kardeşim?
Ali Koç'u mu konuşmamı istiyorsun? Ali Koç'u da bence başarılı buluyorum şu an.
Ali Koç'ta para var kardeşim. Adam her türlü kendini şey yapıyor yani.
Tamam. Şimdi sen hiç takımda hiçbir rolü üstlenmeyen bir başkanın şu an böyle önyargılı şekilde konuşamazsın yani.
Olabilir, olabilir. Biz 5 yıldır bizim başarımız var mı?
Yok.
Yok.
<laughs> Belki adamın olur ama.
Ama biz ama tamam da başında kes ikide bir takım değiştiriyorsunuz. Oyuncu değiştiriyorsunuz. Bilmeyeyim başkan gidiyor geliyor. Bir de sen Beşiktaşlısın. Galatasaray'ı nasıl ağzına alabilir? Ben şahsen almam.
Ben alırım. Ben yorum katarım sadece.
Türkiye'de kaç tane takım var kardeşim?
Bir sürü takım var.
Kaç tane takım var?
<laughs> 16 tane takım var.
16 tane takım değil mi? 15 tane takım Fenerbahçe'nin düşmanı.
Biz düşman olarak görmüyoruz hiçbir takımı.
Fenerbahçe'ye saldırı oldu, öyle oldu, şike oldu, şey oldu. Şu anda biz 5 yıldızımız olması lazım ama bize vermediler 5 yıldızı.
5 yıldızda çıkacaksınız işte formanızla.
Ama tamam da yani onun şeyi de kupası müzede yok. Nasıl olacak?
Ben şahsen mesela bunu da bir güzel olarak buluyorum yani. Sonuç olarak UEFA kabul etmiş 5 yıldızınızı. Türk TFF'nin de kabul etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya kardeşim şimdi lafın kısacası başkan Galatasaray'ın eski başkanı yine geldi değil mi?
Evet, Dursun Özbek yeniden.
Dursun Özbek zamanında ne yaptı, şimdi ne yapacak? Çok merak ediyorum bunu, sana soruyorum, ne yapacak şimdi? Yani ne yapacak?
Ya işte bunu bilemezsin.
Yapsaydı ilk önce yapardı, göndermediler.
Mesela ben şey duydum. Bu yeni teknik direktör
Fatih Terim'i yiyen bir adam.
eski Galatasaraylı olan bir teknik direktör, ismini unuttum. Şeyin Okan Buruk'u getirecek diye düşünüyorlar.
Okan Buruk. Evet, şu an
Abi imparator gibi adamı gönderdiler. Fatih Terim Galatasaray'ın sahibini gönderdiler.
Fatih Terim başarılı olmadı ki.
Yani ne yapacak bu saatten sonra?
Fatih Terim başarılı olmadı.
Siz hakemler olmasa şimdiye kümede oynuyordu Galatasaray. Hakemlerin sayesinde şu anda ligde yani.
Orasını bilemem ben.
He, bilemezsin işte, sen Beşiktaşlı olduğun için Galatasaray niye Fener'den bir şey söylemiyorsun?
Ben Beşiktaş'ı takip ediyorum.
Fener'i kötülersiniz öyle.
Ben Fener'i kötülemiyorum. Ben Fener'i şahsen iyi buluyorum yani.
Abi tamam.
Fener'in başarılarını iyi buluyorum yani.
Yok bizim başarımız yok kardeşim. Ali Koç geldi geleli başarı.
Ya şimdi Ali Koç'un bir şey söyleyeceğim.
Ali Koç Trabzon'a bak bir dakika.
Bir şey söylemek istiyorum.
Ali Koç Trabzon'a dedi ki çok iyi.
Tamam. Tamam.
Trabzon 5 maçtır kaybetti.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ali Koç teknik direktör sürekli değiştiriyor mu? Değiştiriyor. Oyuncuları sürekli satın alıyor mu? Mesut Özil'i getiriyor mu? Getiriyor. Hangi başkan bu sene içerisinde bu kadar masraf çıkartarak sürekli teknik direktör ve oyuncu alır bu kadar takıma ama hiçbir şekilde takım başarılı olamaz? Bunun sorumlusu Ali Koç değildir.
Kardeşim başarı olamaz değil bak. Ama niye Ali Koç gitmiyor? Normalde başkan gitmesi lazım değil mi? Ama Ali Koç gitmiyor. Ama bak Galatasaray iki hata yapıyor, hemen gönderiyor.
Ali Koç Ali Koç'un gitmemesinin sebebi Ali Koç sürekli gündemde yenilikler oluşturmaya çalışıyor.
Fatih Terim'i bile yediniz. Ama sen şu anda kendi takımını konuş kardeşim.
Şimdi sabit durmuyor.
Galatasaraylı değilsin, Beşiktaş değil misin?
Ben Beşiktaş'ın koyu Beşiktaşlıyım ben.
Ama koyu Beşiktaş değilsin bak. Ama bak işte koyu Beşiktaş'ta olsan Galatasaray'ı şey yapmazdın yani.
Ben her takımın iyiliğini düşünürüm ya. Sadece Galatasaray olan bir şey değil ki bu.
Her takımın iyiliğini düşürme kardeşim, doğru mu?
Dostluk diyor.
Ya dostluk ama Fener'i niye şey yapmıyor yani?
Ben dostluk diyorum aynen.
Niye Trabzon'u?
Fener'i de dostluk olarak görüyorum.
Niye Başakşehir'i?
Trabzon'u da dostluk olarak görüyorum.
Niye Malatya'yı? Niye Çaykur Rize'yi?
Onları da dostluk olarak görüyorum.
Ama sen şu an tek Galatasaray'ı, demek sen kalpten Galatasaraylı mısın?
Yo, ben Galatasaray değilim.
Ha, öyle olmaz kardeşim.
Ben Beşiktaşlıyım. Ben her takımı dost olarak görüyorum.
Ama biz Fenerbahçeliyiz. Ölene kadar da Fenerbahçeliyiz.
Çünkü sonuçta Türkiye'nin takımları hepsi.
Ali Koç ne olursa da olsun biz göndermeyeceğiz. Adamda para var. Adam bütün Fenerbahçe'nin yükünü.
Şimdi sen az önce dedin ki bu adam başarılı olamamış dedin.
Başarılı olamay ama adamda para var.
Ama az önce diyorsun ki şimdi diyorsun ki göndereceğiz diyorsun.
Adamda para var kardeşim. Adamda para var. Göndermeyeceğiz biz demedi göndereceğiz.
Göndermeyeceğiz diyorsun işte.
Göndermeyeceğiz.
İşte başarısız bulduğun adamı göndermezsen devam eder başarısızlığı.
Adamda para var kardeşim. Öyle kardeşim işte.
Ben buna bir şey diyemem.
Beşiktaş da teknik direktörünü yedi. Trabzon'a gitti. Trabzon'u şampiyon etti.
Beşiktaş'ın Ahmet Nur Çebi açıklamasını yaptı. Dedi ki Sergen Yalçın kendisi gitmek istedi. Biz de ona yol verdik dedi. Gitti. Aynı şekilde de Önder Karaveli de taraftarlardan baskı yediği için çıktı.
Şu anda Türkiye Federasyonu Başkanı kim?
Daha belli olmadı.
Yok Beşiktaş'ın eski şeydi başkanı değil mi?
Federasyon başkanı yok şu an.
Ama Beşiktaş'ın kanını içiyor.
Ahmet Nur Çebi.
Niye Beşiktaş ona yanlış yaptı?
Ahmet Nur Çebi yanlış yaptığını düşünmüyorum ben şahsen.
Niye adamı yediniz?
Transferlerde bence nokta atış yapıyor yani şahsen.
Siz dua edin.
Mesela Gedson Fernandes de güzel nokta atışı yaptı.
Siz bu 16 takım diyorsun ya, 16 takım dua etsin ki Aziz Yıldırım gibi bir adam şu anda başkan değil. Olsa var ya sizi ne hale koydu biliyor musunuz? Öyle yani.
Ben sana söylüyorum. Ben dostluk hakkında konuşuyorum.
He.
Kavga hakkında konuşmuyorum.
Dostluk değil işte kardeşim. Kendi takımını konuş burada. Galatasaray konuşmuyoruz kardeşim. Bize ne gelmiş? İstersen şampiyon etsin takımı. Ama Galatasaray dua etsin kümeye düşmesin bu yıl. Bu yıl da kümeye düşecek. Hakemler onlara şey yapmasa, bel korumasa kümeye düşecek yani.
Ben tekrardan söylüyorum. Her takımın başarılı olmasını.
Dursun Özbek sizce başarılı olacak mı?
Hayır. Ben başarılı olacağını bu sene Galatasaray'ın
Onu da alalım.
İsmail
iyi adımlar atacağını düşünüyorum.
Kartal takımı ikinci yaptı. Ne yaptık? Yine gönderdik.
<laughs> Yine gönderdim.
Ama Fener'in çocuğu.
Bu tamamen sizin teknik
Yine gönderdik.
Jorge Jesus gelir gider.
Tekniğiniz yani.
Ali Koç gelir gider. İsmail Kartal gelir gider. Ama yine Fenerbahçe Fenerbahçe'dir.
Bak tekrardan söylüyorum.
Ama sen şu anda kendi takımını sen şu anda Beşiktaş'ın Beşiktaş'ı şey yapmıyorsun.
Tekrardan söylüyorum. Bu tamamen sizin sisteminiz. Siz bu sistemi öyle bir şekilde oluşturmuşsunuz ki her sene teknik direktör değişiyor.
Evet.
Her sene futbolcular mesela değişiyor. Yani bir takım oluşturamadınız. Bir teknik direktör olarak odak bir teknik direktör oluşturamadınız.
Kardeşim tek bir kelime söyleyebilir miyim? Bütün lig, Turkcell Süper Lig'de kaç tane takım varsa hepsi Fenerbahçe'nin düşmanı. Hepsi de Fenerbahçe düşmanı. Ben bunu söylemek istiyorum.
Tamam, teşekkür. <laughs> Tamam da niye gidiyorsun? <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Beyaz Futbol YouTube kanalına abone olup like atmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.
Beyaz futbolu severek izliyoruz.